Mutlu yıllar.
Ha,
Hayır, ne yazıyorum?
Sanrı. Sanrı.
Tanrı.
on sekiz de tam çıtır ya.
Sanrı, sanrı.
Sanrı.
Ama
Bu ne abi? <laughs>
adak, kadak, kabak.
Tan. <chuckles>
Kabak. Oğlum iki,
Çok G, çok A. Bir var.
iki A var. Tamam. A'nın yeri belli oldu.
Ha bir A daha varmış.
A son. A son. Mesela örnek veriyorum şu anda.
Son.
Tahta. iki T. Çok T. Pasta.
Ama denenir şimdi. Ha.
Pasta.
T yok.
Evet.
S yok. Kim yazmış onu?
E, evet.
Brut. Bu ek sana yazar. Komandante. kırk beşinci ayında kırk beş olmuşuz. Alp adam iyi yayınlar. Komandantem. Gel senin zaten yerin hazır. kırk beş ay ne ya? Şş. Maşallah. Evet. Arkadaşlar çok az kaldı.
Şimdi T'miz de yokmuş.
Bir dakika. Bir...
Ee,
Hı.
Lafta.
Dalga. Lafta. Lafta da olabilir.
Yani
Laf.
Dalga.
T yok, T yok, T yok.
lafta laf T yok oğlum.
Evet, T yok.
Dalga denizde olur.
O da yok. O da yok.
D yok.
Dur. O da
D yok, D yok.
Arkadaşlar niye yok ya?
Halka.
D yok. En da- doğum denedim ya en iyisi.
K yok.
Havla. T yok.
Ama T yok.
T yok.
Ee, fal
Fazla.
Valla.
denenir.
Ha.
Fazla olur.
Abi bu ne ya?
Oh nice.
Bu ne ki?
Bu ne ya bu?
Hı.
Şa, ş, şa,
Hayır. Şa. Havza.
Z yok.
Z yok artık. Havla. O L de yok. Havya.
şa,
O da olmaz.
Havya.
Kavga. Havya diye bir kelime var mı?
Bilmiyorum, denenir bence.
K yok. Hav, o-
Aa, Havva.
Havva. <laughs>
hava.
Ah be.
Olsun ya, olsun ucundan. Evet hocam, İngilizcemize geçelim. Ee, Night, Nightosfer öncelikle ikinci ayında gelmiş. Çok teşekkür ederim iki aydır abone olup desteklediği için. Kalbim kalpli sadece Merve abone iki değilmiş. O zaman
Tam Night gayet güzel.
Night.
O zaman night.
<laughs>
Evet.
e, Night.
Night.
In the night. Under, uh, işte güzel değilmiş. Yonagami yedinci ayında.
Evet.
İyi seyirler Yonagami.
Round nasıl olur?
Çok güzel oldu.
Çok da güzel
Hmm,
Olmadı.
olmadı. Çok da güzel olmadı.
olmamış.
Eee e, mesela sesli harfle başlayan mesela A kesin var desek. Anna, an, a,
Annex miydi o ya? Ama iki N kullanmış oluruz.
e, o zaman o zaman o zaman beans.
Ne orada değil.
Hmm. O zaman o zaman clean.
Clean güzel. Değil.
Bu arada annex denilebilir.
An an.
Ama E yok.
Sneak diyecektim ama E yok.
Ee, ben ana taktım.
An.
Yani ana taktım. Anla bir şey de olmuyor ama ama yani. Angel.
E,
Angel ama G, E yok.
G yok. E yok.
E yok, L yok.
L yok.
Hiçbir şey yokmuş.
G yok.
Hiçbir şey yokmuş. Hiçbir şey yokmuş.
O.
Ee, Snake.
Evet, sneak güzel ama ha ama E yok.
E yok.
E yok.
Snaka.
Bence anla başlayacak sanki ya.
Snort, Snurk muydu o? No, no?
Koray mikrofonun kapalı.
Belki de bilerek kapalı.
An.
Snaki. Oh. Aman tanrım.
Snaki ne ya?
Lucky.
Bilmiyorum ama yani chatten gördüm.
<laughs>
Vallahi bilsem söylerdim.
Lan tam tam söylüyordum mikrofonum kapalıymış ya.
Bir bak. Ah be Koray'ım, hoş geldin.
<chuckles>
Bir bakın bakalım hakikaten neymiş ya?
Aparatifler demekmiş.
Aperatif.
Aperatifler. Evet.
Yemek dilindeki aperatif mi peki yoksa?
Ha.
E, galiba evet.
Evet.
Bilirsiniz.
Snack'ten geliyor muhtemelen.
Bak ne güzel
Snack.
Ha, mantıklı.
öğrendik işte, bak bir kelime öğrendik.
Atıştırmalık.
E, Moldova.
Doğru değil ya.
Nasıl bir sallama ya?
Ama
Değil ama çok güzel olmaz mıydı tek de tuttursam? Hepimiz böyle bir wow olurduk. O zaman Maps'e gittim.
Suarele, suarele.
Moldova'ya
aa şey
Suarele,
gittim.
şey şey
Luna.
Güneydoğu Asya'da bir yer var.
Kore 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 Kore.
Nasıl Kore lan bu?
Kuzey Kore.
Oğlum manyak mısın? Moldova'dan yedi bin
Nasıl Kore'de nasıl
yedi bin
kilometre mi Kuzey Kore?
Kuzey Kore?
kilometre.
A!
Evet.
Oğlum yedi bin.
Kuzey Kore doğru. Ben Kore'yi full bir bütün olarak düşündüm.
yedi bin kilometre.
Tamam oğlum, Kuzey Kore. Tamam. North Korea. Bu kadar basit.
North Kore ya.
Ha ha ha
Ee,
Ya Koray.
ha ha
al işte.
Ya Kore'ya.
ha ha.
Balon <laughs>
Salak.
<laughs> Çok iyi sessizlik oldu ya.
Küba.
<chuckles>
Zaten bana artık böyle bilerek yapıyorsunuz. Ben vallahi küseceğim artık sizle en son.
Asla bilerek yok bu arada.
Klasik.
Aa şey
Ee,
Spyro!
bi- biliyorum.
Çocukluğumun oyunu.
Ama biliyorum diyorduk.
Biliyorum. Yer al biliyorum.
Eee, şey,
<laughs>
Ben de
eee, şey bu.
Biliyorum.
biliyorum artık.
bir, iki, üç.
Spyro.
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 Super Mario.
Ama hangisi?
<chuckles> The Dragon.
Bence bu yılın Dragon'u bu.
Dragon.
Triloji bence bu.
The
Ya bu benim çocuk,
Triloji.
Dragon.
Dört tane seçeneğimiz var.
bu benim çocukluğum oyunu. Triloji.
Tuttururuz. Ha, tuttururuz.
Bu benim çocukluğumun oyunu Spyro ama bu yeni.
iki bin on sekiz. <laughs>
<laughs> Harbi
Oğlum
Oha,
çocukluk.
bak beni
yeniden alevlendirme üçlemesi.
Hayır, eski oyun, eski oyun biliyorum.
beni beni dellendirme.
<laughs>
Spyro'nun ilki ne zamanmış? Bir girelim bakalım hadi. Beraber beraber bakalım.
İki eski ya.
Bekle
iki
Ya aslında
bekle.
binden eski olabilir. iki binden eski olabilir.
Artist seni. Seni artist seni.
first, first game.
Ya bunu yine ben söylüyorum ama. iki binden eski olabilir diye.
Nerede ya? Al al.
First Spyro game.
Al.
Oo mama.
Evet, doksan dokuz.
bin dokuz yüz doksan sekiz sekiz.
doksan sekiz.
Sen daha yoksun dünyada.
Benimle yaşıt oyun.
Bak yine yoksun. Bak ikincisine.
iki binden eski diye ben dedim zaten.
Ben ben bu oyunu oynadım. Koç. Bunu oynadım değil mi?
Bu PlayStation oyunu mu?
Evet evet. PlayStation bir bak.
Ha, ben ondan yokum.
Sonra bak bak. Oğlum.
Bak bak.
Bak bak bak. <laughs>
<laughs>
<chuckles>
Guess the game. Aha aha. I like it. Ece on altıncı ayında, hoş geldin Ece.
BioShock.
Evet.
Çok onun paleti, evet olabilir.
Infinite.
İlk bir. Infinite.
Ya, beni dinlemiyor ki.
Ee,
End of the Ryan is the end.
Ryan.
E, gerçek ama yok.
arkadaşlar benim ben
Dur.
Bir ikiyi denemeli.
Eee, Er Ryan'ı kurtar.
ikiyi de deneme.
hadi lan iki belki iki tutar. Tamam.
İkiymiş tamam.
<chuckles>
<laughs>
Arkadaşlar ben size ilk başta iki olduğunu söylemiştim. Waffle. Ee,
Hmm.
Şimdi bu cepte mog, moglu bir şey bu yani. Mogal, mogol.
Human. Yukarısı da human.
Mogul.
Mogul. Human.
Yukarısı human evet.
Aman human. Mogul. Mogul diye bir şey var mı lan hakikaten?
Tabii canım.
Ne demek? Söyle.
Mogul mogul işte.
Ya abi. Bak Allah'ını seversen bir kelimenin
Mogul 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 dedin de.
Hayır.
Türkçesini bilmiyorsan bana mogul mogul işte deme.
Hayır.
Mogul embesi demek mogul.
Hayır bak.
Mongol.
Şimdi bak ay bir, bir Empire bir Mogul'dur gibi düşün.
Mogul. Mogul ne demek? Mogul mogul.
Ama Mogul Türkçe'de yok mu ya?
Kral.
Mogul geri.
Kral demekmiş. Yani önemli adam.
E tamam Empire'ın
Hatta istersen yük lokomotifi.
onu bilmiyorum ama şimdi Mogul yok mu Türkçe'de ya?
Var.
Yok tabii mogul. Nasıl ya?
Var diye biliyorum ben Mogul Türkçe'de.
Ben de var diye biliyorum ya.
Ben ben bilmiyorum Mogul'u ilk defa
Ben
Arkadaşlar bir enayi ben miyim ya?
duydum.
Türkçe mogul ne demek?
o kadar çok o kadar çok kullanıyorum ki ya da Mogul Türkçe'de var sanıyorum yani.
Biz seninle bir şey söyleyeceğim. Kaç senedir yayınlara geliyorsun? Bir kere mogul kelimesini kullanmadın.
Mogul diye aratınca Moğol'a otomatik.
E, kime kral diyeyim ben şimdi burada?
Kuman.
Sağ abiye demedin hiç.
Sadullah abi ayrı.
Ne?
He, doğru.
Ne? Nord, Nord. Hmm.
Yok daha kolay ya orası.
Onu bilirsin ya.
Çok basit düşün ya.
Babacım burası kolay olacaksa buraya bir...
Meslek orası bak sağ yukarıdan aşağısı.
Bak bunu biliyorsun meslek.
Bayağı basit.
Hemşire.
Nurse.
Evet evet hemşire. Nurse Nurse.
Helal olsun. Güzel çevirdi.
E T buranın o zaman.
Onda bir düşün bir T ile.
Tiger.
T ile.
Nerelenme. Lan oğlum ben Amerika'ya gittim lan.
Nurse'ü niye yapmadı yazmadık?
Yazmıyorum.
Yarıda kaldı.
Çünkü bir taktik peşindeyim. Hal he, aynen.
Halve, halve.
Alo.
Bizde var ya Türkçe'de işte helva.
Alo.
<laughs>
Haç.
Hayır half o. O half'tan bu arada.
Tamam. Çok iyi gidiyoruz. Sırada bu ne be? Play today's bonus puzzle only
A!
Ha, yo- onu yap.
Ben de ben de ona bakıyorum.
with Prime mı? Adamlar Prime'dan para almışlar. Biz alamıyoruz hala ama bunlar alır haklılar. Ee, ne yapalım?
Moviedle.
A Life of Ray teşekkür ederim.
Moviedle.
Botumuza abonelik hediye etmiş. Merhaba bot. Moviedle. Arkadaşlar Forrest Gump yazanlar bu arada çoktan bilmiş oluyor da.
Ben hiçbir şey görmedim bu arada.
Zaten
Ben de.
Altıncı.
karanlık bir filmde aydınlık yerleri de vardı. E, kız var, kadın var, çocuk var. Hanna. Değil.
Sanki kostümlü biri vardı ama.
Yoktu, yalan söyleme, ne kostümü.
Piksel gördüm.
Abi bu bir korku filmi ve
Korku filmi. Son son
Sound bir şey gördüm evet.
evet ben de seyirli bir şey ben de gördüm.
tek kelime.
Sound'u gördüm sanki.
Sound mu direkt böyle?
Evet. Sound'u
Sound of Metal olamayacağına göre.
Tek kelimeydi. Tek kelimeydi. Son sonlu bir şey. Son field mi? Öyle bir şey gibiydi.
En son filmin sonunu gördüm.
bu sefer göremedim.
Anasıyla kızı yan yana el ele tutuşuyor.
Son son yazsana bir.
Ben tavşan kostümlü birini gördüm bu arada.
Oha.
Ben dedim kostüm var diye.
O kostüm değildi o. Bir tane.
Ha, ş- maske vardı, kostüm değil mi
Overwatch iki.
Oğlum ne Overwatch'u?
aslında?
<laughs>
Ama çok benziyor.
Bir kadın
İki tane bak. Bir kadın bir adam.
İki tane boy.
İki tane.
Soldaki adam, sağdaki kadın, ortadaki yazı.
Aa şey, bizim
The
Abi şey değil mi adam?
Peralta'nın oynadığı mı?
Evet, evet. Hayır.
Jack Pe...
We catch mi? We ditch mi? Ne yazıyor orada ya?
Right mı yazıyor?
Right, mister Right.
mister Right.
Right.
Ha, mister Right'mış.
Ha, o değilmiş.
Bunu da bilirsin abi.
İyi, öğ- iyi çözüyoruz ya bunları.
Noktalı ama noktalı.
mister O mister D J. İşte alakası yokmuş ya. Jake P.
Alakası yok.
<laughs> Netflix'te çalışmıyor mu hala? Çalışmıyor.
Yiğilen Halo.
İki kişi.
Arkadaşlar, bu kadro rekor kırar. Net. Ben diyorum ki bin dokuz yüz yetmiş grisi bu ama biraz bekleyelim, biraz sakinleşelim.
Hele doğru.
doksan iki.
Yok.
Siyah beyaz gelecek şimdi
bin
doksan iki
yine ya.
yetmiş bir.
yok. bin yetmiş bas yok.
Anadolu Tat bin.
Poli.
Ee,
E bu bin dokuz yüz sekizdeki ev inşaatı.
Arkada bak tekerlekli bir şey var.
e, mezarlık gibi değil mi burası?
Ne bu?
Evet.
Arkada teker...
Arkadaşlar cenaze. Öncelikle bir El Fatiha.
Evet,
Koray benim yirmi dokuz. <laughs>
Alp sen de benim yerime okusana. Benimki çok tutmayabilir çünkü.
Okudum.
Burada bir şapka, şapkalara bak.
Okudum.
Bak yavaşsın.
Şapkalar şey.
Oğlum sen bir kere yanlış girdin sen duaya.
E, Euzubesmele'yle girdi, nasıl
Bin,
Ya sen bu
yapmış?
bin dokuz yüz yirmi
adamdan daha mı iyi bilirsin?
Biliyorum lan.
iki dedim ben.
<laughs>
Bu adam daha doğmamışken ben Fatiha'yı ezbere biliyordum. Allah Allah.
O da doğduktan sonra ikiye katladı ama.
Okul abi.
Okurum lan. Ne bu ya?
Ben yirmi iki dedim.
Tamam ben seni dinliyorum ama yirmi iki çok yeni değil mi?
Çekildim kenara.
Bence ondan önce.
on yedi.
Bence bin. Bak sıfır sekiz dedim ya.
Aklım çeldi.
sıfır sıfırmış hatta.
Oha.
Arkadaşlar hiç problem yok. Bakın bu zaten sayılmayacaktı. Neden? Çünkü burada bir ölü var abi.
Evet, bu
Ben ölünün şeyini yapmam yani. Kimse kusura bak.
ayıp.
Elvis Presley.
Aa Elvis abi.
Evet.
Ne zaman öldü?
Ne evet aşkım gerçekten o mu?
Evet.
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 Ne güzel tanıdım yalnız vallahi.
Evet.
Çok benzetmiştim zaten. Elvis Presley ise elli.
Kaçlarda yaşadı bu hiçbir fikrim yok, hatırlamıyorum ben.
ellide yaşadıysa bize kadar gelmiş midir ya? Gelmiştir bence. Wow.
Gelmişti.
elli çok erken değil mi ya?
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Challenge accepted.
Ama
Eçkati iki bin yetmiş yedi bit yollamış diyor ki. Selamları iyi yayınlar Alp. Ama bu ekip rekor kıramaz. Sorry Alp. Geldim bitimi attım yatmaya gidiyorum abi. Çok teşekkür ederim. Öncelikle hızlı geldin. Sert girdin. Çok yanlış anlaşılabilir ama iyi geceler.
Kırarsak ne var
bence elli erken oldu bu.
Ha?
Bak elli erken.
ucunda? Kırarsak ne var ucunda?
Hiçbir şey yok aşkım.
Sabaha kadar buradayız.
Ama bir, çok büyük tatmin olacağız. Onu söyleyebilirim.
elli dokuzda bir durdum.
Hayır, ucunda şu var. Eçkati
Çok iyi.
Bekle.
şaşıracak.
Bekle geliyoruz.
Geliyor.
Hasan Bılıcı on dördüncü ayında hoş geldin. Düşündüm aynen öyle düşündüm. Berfi Kademe iki ile on dokuzuncu ayında nice senli ve ekiple on dokuz aylara kalbim inşallah. Nice sizli nice nice aylar. Ah.
Ama ne zamandı bunların election'ı?
<gasps> Abi çok kolay. Debate. Seçim. Ee,
yirmi
iki bin yirmi
iki bin yirmi
Bak.
bir yok, koronavirüs yazıyor.
bir.
Bir geri
Evet,
Var var.
bir git habere bir
koronavirüs kriz yazıyor. iki bin
yirmi yirmi.
Hayır.
yirmi bir falan bu.
Seçimleri ne zaman bunların?
habere bir how would you lead?
Abi söylüyorum işte yirmi bir ya da yirmi.
Aşkım bir habere yaklaşsana.
Aşkım yıl yazmıyor ki yıl.
O zaman yirmi. O zaman yirmi.
Neyse.
yirmi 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 yirmi.
Tamam, hab- soruyu okuyordum.
yirmi ya. How would you lead during the next... Abi bak diyor ki. Tamam boş önemli değil zaten.
Hı.
Ya, korona krizini nasıl yöneteceksin diyor da.
yirmi yirmi.
Korona krizi gelecek.
Final Presidential Debate yani
Tam yirmi bir bu.
yirmi.
Bence yirmi.
Bence de yirmi.
Abi bak yavrum ya on dokuz bak ya on dokuz ya yirmi.
yirmide çıktı zaten. Seçim yirmi. Tamam.
on dokuzda yoktu değil mi korona?
on dokuz olamaz.
Tamam.
on dokuzda yok.
Ya yirmi ya yirmi bir.
Hayır hayır.
Ben
Bu
Evet.
diyorum ki yirmi yapalım.
election bu election yirmi.
Çünkü zaten beş senede mi dört senede bir yap dört senede bir yapıyorlar değil mi?
Sanırım bunlar da beş.
Tamam abi iki. O zaman yirmi.
yirmi. yirmi. Okay.
Güzel.
Sıçtık. Neighborhood Watch. Crime reporting and operation identification in use by this...
Detroit.
Oo, Detroit mi? Tehlikeli sokaklar adamı. Ben buraya da gittim. Ee, tamam.
Bir şey diyeceğim.
Kıyafetleri. O adam ünlü değil mi ya? Adam çok ünlü gibi duruyor.
Muhammad Luke.
Yani
Arkadaki arabalara baksana bir.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Arkada arabalar var.
Bu resim sonradan siyah beyaz yapılmış gibi ya.
siyah beyaz olmuş gibi.
Evet.
Bence de. Çünkü arkadaki arabalar bir kere öyle yetmiş seksen falan değil.
seksen
Bence doksan.
ama şimdi bizim doksanlarımız onların seksenleri oluyor ya bazen.
O da doğru ya.
O yüzden hep
Doğru.
Bir de bu Detroit bir dönem arabanın üre- ilk üretim yerleri bayağı bir araba fabrikası kurulmuş.
karışıyor.
Evet doğru.
Ama oğlum sanki şurada bir tane jip var gibi değil mi? Ben yanlış mı görüyorum?
Ben buna seksen altı falan demek.
O yüzden bunlar daha erken gelmiş olabilir bu arabalar yani.
Ama kıyafetler de yani doksanlara kayıyor.
Bak yetmiş yetmiş seksen değil değil mi? Bunun en fikri. seksen doksan arası bence.
seksen sonu.
seksen sonu gibi.
Ama o zaman da şu saç modelleri falan bir tık şey değil mi ya?
Sonu.
Saçlar
Retromsu ve daha eskimsi.
Abi hiçbirinin saçı eski bir saç değil bu arada.
Yok.
Ben
Bence saçları yanı yeni duruyor daha.
Evet.
evet yani baksana mesela kadının falan saçı, çocuklar mocuklar.
Gerçi evet kızın.
Yani bu seksen sekiz falan yani
Doksanlar bence ya.
Abi bak bir şey söyleyeyim mi?
bilemiyorum.
Yani eğer ki böyle
Dok- seksen
Ayakkabılara baksana bir.
Tamam, doksanlara gelin o zaman.
sonu doksan başı.
iki bin falan
seksen
doksan iki deyin ya.
abi Nike falan var ya. Ben iki bin falan çıkabilir
Son tarih.
seksen sonu doksan başı.
mi?
Yok yok.
iki bin çıkamaz. doksan iki diyorum.
Bence iki binden sonra gibi geliyor bana.
Bir doksan koyayım mı ya?
Burcu abla da doksan iki dedi, doksan bir yapmış.
doksan iki koy be.
<laughs>
Oy.
<laughs>
Oo.
Okey.
Let's go. Tamam, tamam, tamam.
Easy easy.
Dur, sakin. Son iki.
Ben sakinim.
Yapık yapık.
Kerim, Kerim.
Ben sakinim.
Hadi bir Golden State.
Sakinim.
Hadi bir Golden State şampiyonluğu fotoğrafı ver.
Evet.
James Bond
Ee,
Yok.
sıfır sıfır yedi Thunderball Color. Renkli sinema var.
James Bond sıfır sıfır yedi.
Ee,
Ha, ne zamandı ki?
abi sıfır sıfır yedi o kadar eski ki.
Bu arada Eçkati yazmış ki dört K şey puanı geçin beş K bir anında.
Arkadaşlar Shane, She, Sean bu herif Connery oynadığı, ben şimdi bu adamı tanımıyorsam zaten geri git abi. Kaç sene geri git bak. E, son son üç Bond'u tanıyorsam bu
altmış beş.
Arabalar da çok tam oralara. At, at.
Araba araba tam o ara.
altmış iki.
Polis arabasına baksanıza. Oha.
altmış iki diyorum ya.
Abi altmış ile yetmiş ama hatta altmış altmış beş arası diyorum.
Bence de.
A at. Oh!
altmış beş.
O!
Geliyor geliyor hadi.
üç bin altı yüz yirmi beş.
Rekor geliyor hadi.
Allah'ım sen konuyu biliyorsun.
Dur şimdi yanmayalım ya.
Al işte.
Oh mama.
Oy.
Abi çok salak bak. Bu o at var, araba
At
At var araba.
transfer.
arabası. Araba
Turkish mi?
At arabası var.
yok.
Lan! O, as bayrakları as.
As bayrak. As.
As bayrakları Turkish
As.
Bence buradan
Almond Kill.
Şeyde de Turkish yazıyor bak.
dört yüz puan aldık zaten.
Dükkânın üstünde de Turkish yazıyor. Sol tarafta. Bak.
Nerede?
Camında.
Şey var.
Gördün? Bak sağda veya
Evet. Aman Allah'ım ne oluyor ya?
Guns bir saniye.
Abi R D R iki zamanı bu bak ben bilirim.
Şey, şey satan var.
dört sıfır dört.
Silah ve bisiklet satan bir dükkan vardı az önce.
Silah bir de aynı dükkan mı satıyor?
Şimdi burada araba yok daha.
Evet, Guns
Evet
Onlar
Bence de.
sıfır dört.
falan bunlar.
on çok önce. Ama bu, abi sıfır dörtte bu binanın ne işi var Allah'ın, bu ne?
sıfır dört.
Bu, bu bina bin beş yüzde bile yapılmış olabilir ki.
Evet hayatım
Evet.
Öyle bir bina yani.
yani.
Tamam, bu kıyafete bakın.
Baksana. Onlar ve öncesi diyorum ben.
Arthur Morgan abi işte.
Bilmiyorum.
Ben de o civarlar diyorum ya.
Bence de bu arada net ondan önce.
Arkadaşlar sizi kırmayıp bin dokuz yüz sekizi koydum o zaman. Abi ya on sonrasıysa?
At arabasına transfer yazıyor. Bence kargo açık kullanıyor.
Abi araba olurdu bir kere.
Tamam.
Arabalar ne zaman çıktı, araba ne zaman geldi?
on sonrası araba olurdu bence. Let's go.
Let's go!
Ya bu ekip ne böyle yani?
Abi bak bize gelin her şeyi söyleyin ama bize challenge vermeyin.
Evet.
Bize challenge geldiği zaman böyle hani
<chuckles>
Hakikaten ya.
çakmak gibi anladın mı? Ateşleniyoruz yani.
Try hard oluyoruz ya bir şey olmuyor
dört bin
Yani bir daha üç yıl boyunca
yani.
dört yüz bir daha kıramayız bu arada.
<laughs> skoru geçemeyiz.
Artık zaten sittin sene kıramayız.
Evet. Gerçekten hem sittin hem sittin seni. Evet. Hepsi böyle.
Şu özete bir bakabilir miyiz?
Kelebek.
beş fotoğrafın özetine.
Bakalım bakalım. Bakalım. Kelebek beşinci ayında. Hoş geldin. Mergem yedinci ayında. Çutulu Follower dokuzuncu ayında. Hatçik beşinci ayında. Berfi on dokuzuncu ayında hoş geldiniz. Abi bak bu bu çok iyiydi. Bu bizi çünkü çok terse düşürebilirdi.
Evet.
Biz zirvede bırakalım bir daha yapmayalım Kronofoto. Bu çok iyiydi. Bunu çok iyi yakaladık.
Ama
Bu çok kolaydı. Bu okey.
Evet.
Aynen.
Evet. Direkt election yani.
Bu inanılmaz kolaydı. Bu inanılmaz tehlikeliydi. Bak şu bir ve üç var ya, resmen bizi terse yatırdı. Bak bu o kadar eski gibi gözüküyor.
Çok da terse yatırmadı ama.
Ama kıyafetlere baktığın zaman çok iyi toparladık bence.
O yok.
Yoksa siyah beyaz fotoğraf bin dokuz yüz doksan birde yoktur yani.
Elvis'i ben her türlü verdim. Hımm.
Neyse. Şu çok tehlikeliydi.
Evet.
Ama mantıktan iyi gittik. Bir de araba bize bayağı iş yaptı yani. Bu da yine bu kolay ama
At, at arabasından gittik.
Ama bunda evet at arabası abi. Araba yok. Tramvay yok burada.
bin dokuz yüz ondan önceye gittik yani.
evet.
Gerçi tramvay var galiba.
Biraz artık çözdük gibi hissediyorum ben.
Tam puan beş bin abi. dört bin dört yüz yetmiş dört yaptık ya.
O zaman beş bin.
Tamam, bundan sonraki hedefimiz zaten artık beş bin yani.
Haydi.
Ben o sırada parola. Bundan sonraki hedef chat. beş bin. Ya.
beş bini yaptığımız gün Kronofoto'yu bırakırız herhalde zaten artık.
E zaten daha ne, daha neyini yapabiliriz çünkü hani ötesi yok ki.
Üç katı uyudu mu?
En azından şu an bir amacımız, bir gücümüz var yani. Yok yok yok. Uyur mu ya? Baksana. Eçkati. beş bin bit.
Ha, yollamış mı? Pardon.
Bırcı bacı mı? Helali. O, nasıl yani? Bize, bana, bize.
<laughs>
Tebrikler, kırılması imkansız bir rekora imza attınız. Trump kurtardı sizi demiş. <laughs> Çok teşekkür ederim abi. beş bin bitlik inanılmaz büyük kocaman bağışın desteğin için. Kesene bereket ama hem Trump için hem chat'teki aman Eçkat için chat'te bir cömertlerimizi alalım.
Hayır hayır hayır.
<laughs> Cömertlerimizi bir alalım sağ olsunlar. İkisi de kurtardı bizi. <laughs> Çok sağ ol. Çok çok ama ne diyeyim ki? Şimdi bu bunu Burcu'ya mı vermek lazım abi? <laughs> Yoksa elektrik olarak da.
Bence altıya böldük.
Ulan Watson ya. Bırak ya git ya.
Buna ortak girme be.
<laughs> Altıya böldük.
<chuckles>
<laughs>
O zaman yan ekrandakiler, tam ekrandakiler ve kanalın muhteşem tatlı botları, eğer ki beni duyuyorsanız tam şu noktada chat'e bir Ezel yazar mısınız? Nedense aklıma birden geldi.
Onu yazmam.
Ezel.
Bir.
Yazamam.
Robot yazmam.
<laughs>
Bir.
Hayır hayır, o özel değil. O özel.
Ha diğeri onu yazardım.
Oğlum o Ezel değil lan, Ezel.
He. Onu yazardım tamam.
Sos ve salam değil. Hayır hayır, Ezel şey olan şarkıcı.
Özel. Hayır.
Kapama başta. Bir kimseye veya bir topluluğa zorla ücret ve şey, Alp'in yayınları.
Haraç.
Bir kimseye
Angarya.
Araç ama değil mi? Ay.
oğlum A ile araç olur.
Abone.
Angarya.
A, a,
Bence Angarya.
Ankara.
Angarya. Aynen.
Hoş geldin Berfin.
Hoş geldin ben yürürken
Bulduk.
Hoş geldin.
dayanmaya yarayan ağaç veya baston.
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 Soru işareti niye?
Cam göz. Bilmiyorum. Derme çatma çadır, göçebe çadırı, çadır.
Çok agresif bir soruydu yani.
Çadırcık.
Çadırcık.
Bunun kesin <laughs> çerge bak saçma bir çerge.
Çadırvan.
Şarkı güzeldi.
Fiziksel veya dijital evrak ya da varlık döküman. Döküman.
Dosya.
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 Yalnız belli duraklarda duran tren, otobüs veya gemi. E, eks, şey,
Ekspres.
Ekspres.
Ekspreste böyle mi?
Hayır, ex.
S var orada bir tane daha.
X X X.
Ex. Ex. Ex.
X, T var.
Eks.
T'den tamam.
X X. Press.
Tekse.
Tekse.
Press.
Heh.
Çalışır durumda olan etkin. Faal.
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 Faal. Faal.
Alp, Alp dedim.
Çökmüş kaymış toprak yıkıntı.
Göçük.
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 Çü.
Gö nokta ük.
Aa,
Ayak bileğine takılan bilezik. Hol hol.
Hal hal hal.
hal hal.
Al.
Toplum hayatından kaçıp tek başına yaşama.
Hal hal.
İsyan.
İzole.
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 İnziva değil mi?
İnziva.
Ha evet tamam inziva.
İnzivaya çekilmek mantıklı.
İnziva.
Var olan ancak bilinmeyen bir şeyi bulan, ortaya çıkaran kimse bulucu.
Kaşif.
Kaşif.
Kaşif. Kaşif.
Oyun bozan sen de bu... Ulan öyle değildi o.
O zalimdi o zalim.
Zalimdi. Çok dar bir ışık hüzmesi üreten optik araç. Lazer. Uzay araçlarında özel bir göreve sahip olan ve ana gövdeden ayrılıp gerekli durumlarda birleşebilen kısım modül. Müzik sesleriyle yazıya, müzik seslerinin yazıya dökülmüş hali.
Modül.
Nota.
Modül. Ay nota.
Antik Yunan'da müzisyenlerin konser verdiği basamaklı yer auditorium.
Odeon.
O ha.
Ondan.
Yakın.
<chuckles>
Yasalarla belirleme ne? Yas yasalarla belirlenmeyen halkın kendiliğinden uyduğu gelenek. Örf.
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 Bir başkasına bağımlılığı olan.
Plato yok. Platonik değil herhalde.
Değildir ya.
Pilotaj.
Ee, şey.
Platonik.
Platonik değil gerekiyor.
Platonik olamaz ya. Olabilir mi?
Platonik bağımlılıkla mı ilgili?
Hayır ya, bağımlılık değil.
Size yazar.
Değil.
Orta kaldırım. Refuj. Ref... Böyle mi yazar acaba refuj?
Sanırım refüj.
Öyle olabilir mi?
Evet, ben de ü'yle
Üyle diye biliyorum ama.
Laik yaşama ait dinden bağımsız olan.
Seküler.
Seküler. Göz, alın ve yanak arasında bulunan... Yok pardon. Göz, alın ve yanak arasında...
O kadar uzakmışız ya.
Göz, alın ve yanak... La bir dur!
Ya.
Göz, alın.
Göz, alın ve yanak arasında elmacık kemiğinin üstünde bulunan çukurumsu bölge. Şakak.
Şakak.
Gözaltı. Oha bir dakika. Elmacık kemiğinin üstüne mi bulunuyor?
Eski dilde öğrenci. Telep.
Talebe.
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 Talebi. Telebi mi?
Çok acayip.
Telebi.
Şaşılacak kadar çirkin olan.
Ugly as.
<chuckles>
Ha, şakamatik.
Ucube.
<laughs>
Ucube. Herhangi bir topluluğu oluşturan bireylerden her biri.
Üye.
Ürün.
Üye.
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 Bulaşıcı hastalıklara yol açan mikrop. Virüs.
Her şey veba değil mi?
Parmağa geçirilen genellikle metal halka.
Yüzük.
Bizimkisi altın. En yüksek nokta tepe. Zemzem.
Zemzem.
Zirzir.
Bu işin zirvesidir bu arada zemzem. Onu bir söyleyeyim yani. Burada çok merak ediyorum. Hiç içmedim ha.
Bu arada
Acaba bir farkı var mı?
yok.
Nasıl ya?
Daha böyle tatlımsı.
Yok.
Nasıl yani demek? Sanki markette satılıyor. Şerefsiz. Bu nasıl bir şaşırma? Nasıl ya?
Ben içmiştim.
Nasıl içmiyorsun?
Gayet de gayet de içilebilir bir şey ya.
Nasıl içmiyorsun?
Ben
Hey.
Peykmiş bu arada.
içmiştim de böyle daha bir tatlımsı.
Fake.
Ben parazit falan diyecektim.
Tatlı.
<chuckles>
Parazit ne alaka?
Daha bir böyle yani şey gibi
Daha böyle
Aynı.
sen bana bir tane su içirmiştin ya Fiji
lezzetli bir su yani.
Fiji.
su.
Hmm.
Şerefsiz kafa.
Onun gibi yani böyle akıyor. Değil.
Tat, tatlı değil de şey böyle yani.
Hakikaten farklı bir tadı var yani.
Çok sanki böyle nasıl söyleyebilirim ki?
Akıyor.
Sanki daha ekstra saf gibi.
Saf gibi yani.
Ha, aynen.
Aynen.
Ama o zaman acaba zemzem ayağına Fiji mi verdiler sana kız?
<chuckles> Yok hayır hayır.
<chuckles>
Al yavrum bu zemzem suyu. Mekke'nin Fiji topraklarından gel falan gibi böyle mesela.